Hiçbirimiz ağlamayacağız artık bu evde. Duydunuz mu beni? Bundan sonra kimse ağlamayacak. Kimse yas tutmayacak. Herkes kahvaltısını edecek. Akşam yemeğini yiyecek. Deden iyi olacak. Sen iyi olacaksın. Ve ben iyi olacağım. Anlaşıldı mı? Sen annenle babanı, biz de iki yavrumuzu kaybettik. Ama her şeye devam edeceğiz. Sen sınıfını iftiharla geçeceksin. Ben senin tertemiz, karnı tok, sırtını pek tutacağım. Hadi, hadi sil gözyaşlarını çocuğum, sil. Hadi, hadi, hadi herkes kahvaltısını etsin şimdi. Hem de son lokmasına kadar. Hadi başlayın.
Hadi ama geç kalacağız bak.
Servet, gitmesek olmaz mı?
Hiç olur mu öyle şey Zeliha? Zaten bir hafta geciktirdi kontrolü.
Şikayetim yok diyorum sana. Çok iyi hissediyorum kendimi.
Tamam cancağızım, iyisin. Ama görsün doktor yahu, ne zararı var?
İyi ya. Hadi gidip gelelim hemen. Naz da okuldan dönünce beklemesin. Hadi.
Şikayetleriniz azaldı mı demiştiniz?
Evet doktor bey. Epeyce hem de. Yani o terleme, bayılma filan kalmadı hamdolsun. Korkmuyorum da değil hani. Olurmuş ya. Öyle ölümden hemen önce insan kendini pek iyi hissedermiş ya. Bilmiyorum artık.
O nasıl laf öyle Zeliha?
Çok ilginç. Sanırım uzun zaman sonra size iyi bir haber verebileceğim. Ciddi bir iyileşme görünüyor. Hastalıklı doku bölgesinde bir küçülme var. Diğer belirtiler de çok iyi. Umuyorum ki tedavide titizliği elden bırakmazsak sağlığınıza kavuşmuş sayabiliriz sizi.
Allah'ım şükürler olsun. Duydun mu Zeliha?
Geçmiş olsun. 15 gün sonra görüşeceğiz.
Teşekkür ederim.
Bu düzelmede öyle sanıyorum ki psikolojik bir tesir önemli rol oynamış. Hayatınızda değişen bir şey oldu mu? Ciddi bir motivasyon falan.
Hem de çok büyük değişiklikler oldu oğlum. Çok büyük. Gözümün bebeği şimdi evde bekliyor. Onu elden ayaktan çıkarmadan ölemezsin Zeliha dedim kendi kendime. Galiba kendi sözümü de tuttum. Hepsi bu. Nazlı, Nazlı. Ne oldu kızım?
Annem, annem oradaydı. Ama beklemedi beni, beklemedi.
Yavrum benim. Gel canım benim. Gel, gel canım. Vah bebeğim. Gel, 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 gel.
Gel kızım.
Annemi istiyorum ben. Annem, babamı istiyorum.
Biliyorum kızım, biliyorum. Nazlım, biliyorum. Biliyorum. Hadi yat çocuğum, hadi. Bak biz yanındayız.
Amin.
Zeliha, ne oldu? Niye daldın?
Polis olacağım diyor.
Kim?
Nazlı.
Ama doktor olacağım derdi hep.
Karar değiştirmiş. Babam gibi geleceğim sana babaanne dedi bugün. Üniformamı giyeceğim. Kapını çalıp sana sarılacağım dedi. Allah bana Nazlı'yı o günlere eriştirecek kadar zaman versin Servet. Küçük kızım için biraz mühlet. Her namazda bunun için dua ediyorum. Sadece onun üniformasıyla şu kapıdan girdiğini, kendi ayakları üstünde durduğunu görmek istiyorum. Sadece bu.
Geç mi kaldı bu çocuk Zeliha?
Yo, geç kalmaz o, geç kalmaz, merak etme.
Kaç ay oldu ya? Bu seferki uzun sürdü bayağı.
E kolay mı? Ciddi eğitim alıyoruz babaanne diyordu ya.
Nasıl olmuştur acaba? Şimdi gelir böyle komiser üniforması üstünde. Peh!
Hah, geldi işte. Hii. Ah. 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 Allah'ıma şükürler olsun. Bugünleri de gördüm ya. Şükürler olsun.
Maşallah, maşallah.
Çok özledim sizi babaanne, dede. Çok özledim.
Girelim hadi yahu, donacak çocuk.
Gel kızım, gel, gel. Gel yavrum, geç otur. Rahmetli baban geldi gözümün önüne seni böyle üniformalı görüverince.
Tığ gibi olmuşsun kızım. İftihar ediyoruz seninle.
İkinize borçluyum bunu dede. Siz olmasaydınız ben...
Hadi ama bırakın bunları da çayımızı içelim.
Öyle ya. Hadi masaya geçelim. Ben de çayı getireyim.
Sana yardım edeyim babaanne.
Ya komiser çay mı getirirmiş? <laughs>
<laughs>
Görseniz öyle kalabalıktı ki. Sonra okul müdürü konuşma yaptı. Emniyet Genel Müdürü verdi diplomayı babaanne. Oraya çıkarken az kalsın merdivenlerden düşecektim. <laughs>
Heyecan tabii. Kolay mı? <laughs>
Hadi Servet. Yorgundur çocuk. Yarın devam ederiz.
Doğru ya. Hadi bakalım.
Hadi.
Ha, babaanne, sen iyi misin?
Ben mi? İyiyim. <laughs> İyiyim. Heyecan işte. Hadi yatalım.
Günaydın dedeciğim. Babaannem kalkmadı mı? Ben gidip kaldırayım şu tembeli. Hayır! <laughs> Babaanne! Babaanne! <laughs> Babaannem! Babaannem ölmüş. Ölmüş babaannem.
O hep bugünü görebilmeyi diledi kızım. Senin muvaffak olarak bu kapıdan girmeni bekledi. Sadece o kadar mühlet istedi. <laughs> Sadece bugüne kadar. <laughs> Belki, belki sevinmeliyiz. Duası kabul olarak son arzusuna erişerek veda etti bize.
Dede.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.